Merhaba, bugün sizlere halk arasında eğri boyun olarak geçen ancak bizim tortikolis dediğimiz bir durum hakkında bilgi vermek istiyorum. Tortikolis, boynumuzun her iki yanında bulunan sternokleidomastoid kaslarından birinin herhangi bir nedenle kısalması ya da aşırı kasılması sonucu boynun bir yana doğru eğri durması durumudur. Çocuk anne karnındayken sıkışması, buna örnek olarak annenin salının azlığı verilebilir ya da çoğul gebelikler ya da daha sonrasında doğum sırasında zorlu bir doğumda meydana gelecek kas içine olan bir kanama, kas yapısını değiştireceği için de bu durumla karşılaşabiliriz. Nedeni her ne olursa olsun iyi bir fizik muayeneyle tanı konulabilmektedir. Fizik muayenede çocuğun boynu genellikle kasın kısa olduğu tarafa doğru eğilir ve çene ve yüz karşı tarafa doğru bakıyor pozisyonda durur. Çocuk hep o pozisyonda yatmak ister, elimizle düzeltsek bile yine aynı pozisyonu kısa bir süre sonra alır. İyi bir fizik muayeneyle tanıyı koymak yeterli. Ancak bazı durumlarda yapısal omurga deformitelerinden şüphelenilirse ya da başka bir sorundan şüphelenilirse ek tetkik istenilebilir. Ultrason kas içindeki kanamayı ya da hematom varlığını bize gösterebilir. Röntgende omurga yapısını değerlendirmemizde yardımcıdır. Rutinde istediğimiz tetkikler değildir ama gerek duyulursa çekilmesi önerilebilir. Tedavisinde iyi bir fizik tedavi, kası germe egzersizleri ve güçlendirme egzersizleri genellikle on çocuktan dokuzunda bu sorunu çözmektedir. Ancak bazı durumlarda, özellikle geç tanı alan olgularda, yaşı büyük çocuklarda, tedavi edilmeyen olgularda yüzde asimetri, kafada şekil bozukluğu ya da görme problemleri gibi ek problemler meydana getirebilir. Tortikolis düzeldikten sonra, yani kasın esnekliğinin ve gücünün geri kazanılmasından sonra genellikle tekrar edilmesi beklenmez. Çok nadir durumlarda altta yatan nörolojik bir problem varsa o zaman bu durum tekrarlayabilir.